Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda Binance'in kırmızı zarf etkinliği var ve zarfın içinden e, coinler çıkıyor. Bundan bahsedeceğim. Bunun dışında Eylül ayında Bitcoin için tehlikeli bir dönem. Bunu birçok yerden duyuyorsunuzdur. Eylül ayı böyle çok umduğumuz gibi geçmeyebilir. Gerçi son üç yılın hangi zaman umduğumuz gibi geçti bilmiyorum. Ama Eylül biraz daha kötü olabilir. Buna bakacağız. Aynı zamanda vadeliye daha önce başlamamış olanlar ve başlamak isteyenler için beş yüz dolarlık pozisyon hediye edeceğim airdrop şeklinde. Bu pozisyonda kar ettiğiniz zaman bu karı çekebiliyorsunuz. Zarar ettiğiniz zaman da bir risk yok. Tamamen bir kupon. Kâra geçerseniz de karınızın tamamını çekebiliyorsunuz. Mesela beş yüz dolarlık pozisyonu açtınız. iki yüz dolar kar ettiniz diyelim. Bunu çekebiliyorsunuz. Videonun son kısmında da bunu anlatacağım. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Ben biraz da ekranıma dönüyorum açıkçası. Binance'ın kırmızı paket dağıtım airdrop etkinliği var. Böyle bir kasino ekranı gibi basacağız ve bize ödül gelecek. Ee, her bir kırmızı zarfta üç dolara kadar ödül geliyor. Ve bu kırmızı zarfı çok kolay bir şekilde elde edebiliyorsunuz. Bir masrafımız yok. Bak yukarıda da görüyorsunuz mesela işte e, dokuz yüz dört ile başlayan kişi otuz altı dolar toplamış. İşte dört yüz on dört U I D ile başlayan kişi otuz beş dolar toplamış gibi yukarıda da ödül kazananları görüyorsunuz. Ama unutmayın, her bir kırmızı zarf üç dolar. Yani çok sayıda kırmızı zarf topladıktan sonra bu ödülü kazanabiliyoruz. Şimdi ben videoda kendi ref linkimi koymayacağım veya ref linkini ekranda getirmeyeceğim. Neden? Çünkü bu videoyu Twitter'a da yüklüyorum. Ve Twitter'da siz kendi, bakın şurada share diyor. Share'e basacaksanız önce claim edeceğiz, sonra share. Şimdi anlatacağım detayları. Share'e basacaksınız. Ben kendi kare kodum arkadaşlar. Ee, burada blurladım. O yüzden bu ekran görüntüsünü gelin kopyalayın ve benim Twitter'daki yorumun altına atın. Ve bu ekrana ulaşmak için ne yapacağız? Birbirimizin kare kodunu kullanacağız. Şimdi linke nereden ulaşacağız? Benim Twitter'da yorumların altındaki sizlerin kare kodlarına ulaşacağız. Nasıl yapıyoruz? Bunu da telefondan göstereceğim arkadaşlar. Binance uygulamamı açtım. Bakın sol en yukarıda kulaklık işaretinin yanında bir tane kare kodu, barkod okuyucu işareti var. Buna tıklıyorsunuz ve bakın barkod okuyucu çıkıyor. Az önceki kare kod, herhangi birinin kare kodunu okuttuğunuz zaman direkt olarak karşınıza bu ekran çıkıyor. Bu ekran çıktıktan sonra claim'e basacaksınız ve dandirik bir ödül gelecek. Mesela sıfır nokta beş Strax geldi. Şimdi burada mesele şu. Bizim topluluğumuz, mesela örnek veriyorum bir arkadaşınızın ref kodundan girdiniz. Sonra o arkadaşınızın ref kodu arttıkça o başkalarını davet ettikçe size de kırmızı zarf gelecek. Yani gün sonunda on tane, yirmi tane, elli tane kırmızı zarf açabileceksiniz bu şekilde. Veya kendi arkadaşlarınıza, Binance olan herhangi bir arkadaşınıza gönderebilirsiniz. O da kırmızı zarf kazanacak ve bu ödül birikecek. Ben ref kodu burada paylaşmadım. Instagram'da mecbur paylaşıyoruz. Bana gelen ödüllerin tamamını da Telegram'dan da atacağım. Biliyorsunuz Telegram'da en son Bybit'le beraber Dogs'ta on binlerce dolarlık Dogs dağıttık ve birçok arkadaşa da yattı. Bu da arkadaşlar benzeri bir mantık. Tabi bu kadar çok ödül olmayacak burada, çok daha az ödül olacak ama hani cuma namazı çıkışında diyor ya oradaki görevli.
Az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Hadi ne verin elinginen o gider seninkinen.
Onun gibi az çok demeyip ödülü kabul etmemiz gerekiyor. Binance üyeliği olmayan arkadaşlar, video açıklamasında size hem komisyon indirimi sağlayacak bir referans linkim var. Oradan üye olabilirsiniz. Hem de yine video açıklamasındaki otuz dolarlık etkinlik linkimizi doldurursanız eğer, şartları da sağlarsanız çekilebilir otuz dolar kazanıyorsunuz dostlarım. Şimdi bakın, claim ettiniz. Sonra share to win yapıp buradaki resmi Twitter'da yorumda paylaşabilirsiniz dostlarım veya Telegram'dan da paylaşabilirsiniz resim. Link atamıyorsunuz. Ve size böyle bir kırmızı zarf gelecek. Tabii ki böyle değil de fiziksel değil. Bu işin biraz esprisi olsun diye ve içinden Strax coin çıkacak. Ee, az çok demeyeceğiz çünkü üç dolara kadar, her birinin içinden üç dolara kadar çıkabiliyor. Yani bir iki dolarlık topladığınız zaman belki otuz kırk dolarlık airdrop alabilirsiniz. Belki daha az alabilirsiniz. Ne kadar çok paylaşırsanız o kadar çok alıyorsunuz. Bu kırmızı zarf etkinliğimizdi. Şimdi şurada invite more friends diyor. Get more red, yani daha çok daha arkadaş davet et ve diyor ki arkadaşlarınla beraber de daha çok kazan. Yani siz davet ettikçe sizin daha önce davet ettiğiniz arkadaşınız da kırmızı zarf kazanıyor. Benim anladığım bu. Bu tamamlandı ve Eylül ayına geçeceğiz. Eylül ayı çok kötü dedik. Eylül ayına geçmeden önce şundan belirteyim. Sinüzit yaşadığım için kulaklarım zaman zaman tıkanıyor ve burundan çok zor nefes aldığım için arada video aralarında ağzım açıkken görebilirsiniz. Farkında olmuyorum çünkü burundan nefes alamıyorum neredeyse. İyileşemedim. Yani iyileşip ameliyat olmam gerekiyor. Buradaki geniz etlerini aldırmam gerekiyor. Henüz iyileşemediğim için bu açıklamayı yapma gereği duydum. O yüzden de sesim de bir tık kısık olabilir. Bir tık da yorgun gözüküyor olabilirim. Bir iki ay içinde bir ameliyat planlıyorum. Bakalım Token iki bin kırk dokuza gideceğiz Singapur'a. Ondan sonra da ivedilikle tedavime yönelmeyi düşünüyorum dostlarım. Ben Eylül ayını çok severim. Ben baharları çok severim. En çok ilkbaharı, sonra sonbaharı severim. Eylül ayı ama Bitcoin için iyi değil. Çok boktan bir ay. Sebebi ne? Sebebi şu arkadaşlar. Yani sebebi demeyelim de sonucuna bakalım. Şimdi şu karşımda iki bin on üçten iki bin yirmi dörde kadar Bitcoin'in aylık performanslarını gösterdiği tabloyu görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın Eylül ayı en çok ard arda kırmızı yakan, yani düşüş sağlayan ay. Bunun dışında hadi bu diyelim ki mesela her ay yüzde bir düştü her Eylül'de ama totalde işte çok da düşmedi. Ama onun dışında ortalamaları hesaplıyoruz bakın. En kötü ay yine Eylül ayı. Şimdi istatistik bilimi diyor ki yani yüzde seksen seksen beş ihtimalle bu Eylül ayında düşüş yaşayacağız. Çünkü istatistik bilimi bunu söylüyor. Bunun dışında bir de arkadaşlar şöyle bir durum var. Şimdi Fed faizine kadar yüzde beş buçuk bandında şu an. Eylül'ün on sekiziydi. Eylül'ün on sekizinde arkadaşlar yüzde altmış dokuz ihtimalle beş yüz beş yüz yirmi beş, yani beş nokta sıfır sıfır beş nokta yirmi beş arasında faiz düşecek. yüzde otuz bir ihtimalle de yüzde dört nokta yetmiş beş ile yüzde beş arasında çekilecek. Yani faiz indirimleri geliyor. Bu çok iyi bir işaret. Ama şunu yaparlar mı acaba? Yani faizler düştüğü zaman tabii arka arkaya yirmi beş baz puan daha elli baz puan daha düştükçe mesela Bir sonrakini açalım. yedi Kasım iki bin yirmi dört. yedi Kasım iki bin yirmi dörtte de arkadaşlar kesinlikle bir düşüş görüyoruz burada. Ee, bir sonrakini açalım. Aralık. Aralık'ta da arkadaşlar kesinlikle bir düşüş görüyoruz. Bu ne demek? Arka arkaya üç defa faiz indirimi göreceğiz. Bu da çok güzel bir gelişme Bitcoin için. Ama işte ilk partiden bize bu ekmeği yedirmezler mi acaba? Yani zaten Eylül'de düşecek, faiz düşecek, o zaman Bitcoin yükselir beklentisi çok ya. Bu beklentiyi terse çevirip para kazanmak ister mi balinalar? Bir tur daha çakarlar mı? Bir ihtimal var. Ee, ama ben yine Eylül ayında bir düşüş bekliyorum. Yani Eylül sonlarında da Bitcoin'i elli bin altmış bin dolar bandında, elli bin altmış bin dolar aralığında görmemizi bekliyorum. Ama arkadaşlar şöyle bir durum var. Ben genel olarak iyimser bir insanım ve iyiye inanıyorum yani. Ama bu benlik bir şey değil aslında. İnsanlar genel olarak iyimser varlıklarmış. Optimizm yanlılığı diye bir sendrom var, bir kavram var. Az önce bahsettiğim iyimserlik kavramı. Şimdi bunu anlatacağım size çok kısa. Bununla ilgili bir araştırma yapmışlar. İnsanların karar verirken iyimser olma eğilimi varmış ve özellikle bizim gibi davranışsal ekonomiyle ilgilen insanlarda bu daha fazlaymış. Optimizm yanlılığı insanların gelecekteki olumlu olayların gerçekleşme ihtimalini arttırıp olumsuz olayların gerçekleşme ihtimalini düşürmesini ifade ediyor. Özellikle finansal kararlar verirken de bu optimizm yanlılığından biraz sıyrılmamız gerekiyor. Bu yüzden dostlarım, benim beklentim ne dedim, çok düşmeyebilir ama biraz daha kötü bir senaryoyu Eylül'de bekleyebiliriz. Ama şu an herkes Eylül'de çok düşecek diyor. Bakalım ne olacak. Yani kırk binleri bekleyenler var. Ben Bitcoin için asla kırk bin beklemiyorum. kırk bin bantlarını beklemiyorum. elli altmış bin arasında dolanmasını bekliyorum Eylül ayı için. Şimdi geldik vadeli işlemleri açmak isteyenler, daha önce hiç açmamış olanlar, merak edenler, korkanlar için. Burada arkadaşlar Bybit'le güzel bir kampanyamız var. beş yüz U S D T'lik bir pozisyon airdrop'u yapıyoruz. Yani beş yüz dolarlık bir pozisyon açabiliyorsunuz sıfır para harcayarak. Ve burada diyelim ki kaybettiniz, bu beş yüz U S D T siliniyor. Yani havadan gelen bir para, bir kaybınız yok. Kazandınız, diyelim ki iki yüz dolar, üç yüz dolar kazandınız pozisyondan. E, Dogs ve Doge açabiliyorsunuz. Yani ben Doge'ciyim ya, ondan da açabilirsiniz veya Dogs açabilirsiniz. Kazanırsanız da bu paranın tam, yani bu kazandığınız kısmın, profit kısmının tamamını çekebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir gelişme. Video açıklama kısmında bunun linki var. Burada register to claim diyorsunuz. Bu benim ref kodum. Benim ref kodumla yeni üye olmanız gerekiyor. Bu kampanyaya katılıp benim ref kodumla yeni üye olmanız gerekiyor. Ardından da görev merkezine gideceksiniz. Görev merkezinde bir görev var. yüz dolarlık deposit yapmanız gerekiyor Bybit'e. Bybit'e yüz dolarlık deposit yapıyorsunuz. Ardından gidiyorsunuz beş yüz dolarlık pozisyonunuzu alıp pozisyon açıyorsunuz. Kar ederseniz de sizin oluyor. Zarar ederseniz de zararınız yok. Siliniyor pozisyon, o kadar. Şimdi Eylül ayında düşüşten bahsettim.
Şunu da merak ediyorum. Yani sizler topluluk Eylül ayından nasıl bir beklentisi var? Yani Eylül'de düşüş mü gelir? Ama tam zıttı ya faizler düşecek, e, bankalardaki paralar biraz dışarı çıkıp kriptoya gelebilir mi? Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bunu merak ediyorum. Çünkü topluluğun düşüncesi çok önemli. Balinalar, market maker'lar piyasayı domine ederken, piyasayı ayarlarken topluluğun düşüncelerine göre hareket ediyorlar dostlarım. Şimdi benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım her şey anlaşılır olmuştur. üç ayrı konuyu işledik. Bir, e, Binance'in kırmızı zarflarına baktık. iki, Eylül ayının Bitcoin için neden kötü geçebileceğini konuştuk. üç, vadeli açmak isteyenler için Bybit'te beş yüz dolarlık pozisyon açabilecekleri bir pozisyon airdrop'dan bahsettik. Ee, arkadaşlar sizin de aklınıza takılan şeyler olsa yoruma sorabilirsiniz. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.